Kurban Bayramınız mübarek olsun. Bugün dostlukların pekiştiği, sevdiklerimizle bir araya gelerek mutluluğu paylaştığımız özel bir gün. Kurban Bayramı sadece bir gelenek değil, aynı zamanda birlik ve beraberliğin, hoşgörünün ve paylaşmanın en güzel yansımasıdır. Bu mübarek bayramda kalplerimizi sevgiyle dolduralım, uzakları yakın edelim, paylaşmanın bereketini hissedelim. Ailemizle, dostlarımızla, ihtiyaç sahipleriyle dayanışma içinde olarak bayramın ruhunu hep birlikte yaşayalım. Bayramlar bir tebessümün değerini hatırlamak, sevdiklerimizin kıymetini bilmek ve hayatın güzelliklerini paylaşmak için eşsiz fırsatlardır. Bugün geçmişten gelen değerlerimizi yaşatırken geleceğe umutla bakmak zamanı. Kurban Bayramı evinize huzur, sofranıza bereket, kalplerinize neşe getirsin. Sevdiklerinizle birlikte geçirdiğiniz her an unutulmaz ve anlam dolu olsun. Sağlık, mutluluk ve barış içinde nice bayramlar geçirmeniz dileğiyle sizlere. Kurban Bayramınız mübarek olsun.